Tura en çok inanan Mourinho ve deplasmandaki seyirci takımımızı yalnız bırakmayan muhteşem taraftarımızı büyük bir ihtimalle. Buradan Avrupa'daki gurbetçi taraftarlarımızı da Fener'le kimse başa çıkamaz ailesi olarak selamlıyoruz. Maç boyunca onları dinledik televizyondan. Sürekli onların sesleri geldi. Helal olsun size. Elendikten sonra özellikle sosyal medyada bir zil takıp oynamadığı kalan bir kısım taraftarımızı da gördük. Onu da biraz garipsedik işin açıkçası. Maçı kazandık ama yetmedi. Sinirden ya da üzüntüden saatlerce uyuyamayan insanlar vardı, taraftarlar vardı. Ama işte onların dışında bu kadar bu taraftarın, sevinen taraftarın pek bir anlam veremedik işin açıkçası. Sanırım sosyal medyadaki etkileşim, fav sayısı